Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Unity'de güneş sistemi yapılmasını göstereceğim. Öncelikle Üretken Akademi'ye ve Enes Polat hocama teşekkürlerimi sunarım. İlk önce gezegenlerin yapılmasını göstereceğim. Buradan üçlü objelerden bunu seçiyoruz. Ve buna istediğimiz adı verebiliyoruz. Adı verdikten sonra buradan internetten Suntex diye bir şey indiriyoruz. Oradaki kaplamalar var. Kaplamaları getiriyoruz ve buraya koyabiliyoruz. Böylece gezegenimiz olmuş oluyor. Ve şimdi size kodlamaları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar, bir gezegeni oynatabilmek için şu bizim bu update'i yazdığımız bir şey, bu kod var. Bu kodu yazıyoruz ve gezegen kendi ekseni etrafında dönmüş oluyor. Şimdi bu yazdığımız script'i kaydedip gezegene atıyoruz. Bunu gezegene attıktan sonra oynata basıyoruz. Bakın, gezegen şimdi kendi ekseni etrafında dönmüş oluyor. Şimdi durduruyoruz. Mesela diyelim bir gezegen daha olsun. O da bunun etrafında dönsün diyelim. Buradan da bir kaplama seçelim. Kaplamayı getirip üzerine bırakıyoruz. Sonra bunu bunun içine taşıyoruz. Bir dakika, yanlış oldu. Tamam. Şimdi Crypt MT diyerek dünyanın bunun etrafında dönmesini isteyelim. Ve dünyaya getirip bunun içine bırakıyoruz. Sonra assetlere geliyoruz. Burada scriptlerimiz var. Şimdi ikinci script'i yazıyor. Şimdi mesela başka bir dünyayı başka bir dünya etrafında döndürmek için de bu kodları yazıyoruz. Şimdi o kodu da yazdıktan sonra buradan gelip şu Game Object'i seçiyoruz ve bunu içine atıyoruz. Bunu içine attıktan sonra oynat diyoruz.
Oynattığımız zaman bakın bu şekilde dönmüş oluyor birbirleri etrafında. Videomuz bu kadardı. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Ve abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen.